Çocuklar merhabalar. Bugün 5. sınıf Merkezi Yazılı Provası din dersinde beraberiz. Haydi birinci sorumuzla başlayalım ve sizi sınava hazır hale getirelim. Bu görseller aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Çocuklar bir saniye hemen dönüyorum. Evet, hadi devam edelim. Bu görseller aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez demiş. Bakalım, mukabele değil mi? Kur'an okuyoruz. Bu gitti. Gördüğünüz gibi mahya. Burada işte asılmış renkli yazılar. Diş kirası burada görselde verilmiş. Ama Denizli bizler için yok. Tekne orucu çocukların öğlene kadar tuttukları oruç diyoruz. Bu ayette Ramazan ayının özelliklerinden hangisine vurgu yapıldığı söylenebilir? Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirdiği aydır. Şimdi indirildiği aydır. Oruç tutulan bir ay oldu. Yani şimdi bunu söyleyemeyiz. Tamam, biz biliyoruz Ramazan ayında oruç tutulduğunu ama bu paragrafta bundan bahsedilmemiş. Dinde önemli bir değeri olduğu. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay olduğu doğru. Cevabımız Ceyhan olur. Yani soru bize ne verirse o kadarını yapıyoruz çocuklar. Kafamızdan cevap uydurmuyoruz. Bu metinden oruç ibadeti ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış sağlıklı her Müslümanın Ramazan ayında oruç tutması farzdır. Sadece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanından itibaren değil, önceden de farz olan bir ibadettir. Dini hükmü verilmiş, birey olan katkıları hiç bahsetmemiş. Bakın, yani bununla alakalı hiçbir şeyden bahsetmemiş. Kimlerin yükümlü olduğu, bakın burada hangi ayda yerine getirildiği Ramazan ayında. O yüzden cevabımız Bursa olur. Şuradan devam edelim. Bu maniden oruçla ilgili hangisi çıkarımlar yapılamaz demiş. Müminlere nimettir. İlk 10 günü rahmettir. Bakın hemen eledik. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir. Bakın faydaları vardır. Ganimettir değil mi? Dinin kesin emirleri arasında bunun olması için çocuklar farz demeliydi. Ama bize burada hiç farzla alakalı bir şey söylemedi. Müslümanlar için büyük bir kazanımdır. Tabii ki bakın ganimettir demiş. Güzel bir mani.
Hangisine ulaşılabilir demiş. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. İçinizden hasta veya yolcu olan başka günlerden sayısınca tutar demiş. Eskiden beri vardı. Evet bakın sizden öncekilerin de diyor. Burada söylüyor zaten. Belirli günlerde yerine getirilmelidir. Doğru. Sağlık sorunu olanlara ayrıcalık tanınmış. Bakın başka günlerde tutun demiş. O yüzden cevabımız Denizli olur. Hızlı geçiyorum. Zaten bizler için zor sorular değil. Hadi bunları eşleştirelim. Hangisine yer verilmemiştir diyor. Ramazan ayında oruç tutacak olan Müslümanlar gece kalkarak yemek yerler. Ne bu? Evet. Söyleyin bakalım. Sahur. Oruç tutacak olan bir kimsenin tan yerinde ağrımaya başladığı zaman yeme içmeyi bırakması gerekir. İmsak. Sabahtan akşama kadar oruç tutan Müslümanlar, bu da ne? Hep beraber oturuyoruz. İftar. Gördüğünüz gibi hepsini eşleştirmiş olduk. Açıkta kim kaldı? Fitre. Fitre neydi? Paramızın bir miktarını vermek. Numaralandırılmış tablolardaki bilgilerden hangisi Ramazan ayı için doğru bir bilgi değildir? İnsanı sakındırdığı davranışlar sayesinde iyi ve güzel olanı teşvik eder. Doğru. Bu ay özel kurban. Çocuklar kurban hangi ayda? Bu ayda değil değil mi? Bu ne bayramı? Şeker bayramı hatta değil mi? Denk geliyoruz falan. O yüzden cevabımız Bursa olur. Bu metinde altı çizili bölüme hangisi örnek gösterilemez demiş. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında tutulan orucun insanlara birçok faydası olduğunu bildirmiş. Bu konuda Müslümanlara rehberlik edecek sözler söylemiştir. Oruç kötülüklerden koruyan kalkandır. Doğru. Oruç tutunuz ki madden manen sıhhat bulasınız. Doğru. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır demiş. Bakın burada oruç tutanlar vardır ki orucun kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Burada faydasından değil de ne yapmamalıyız? Hani kimler nasıl davranıyorlar gibi bir ifade söylemiş. O yüzden Ceyhan olur cevabımız. Ramazan ayına ulaşan Müslümanlar bir araya gelerek her gün Kur'an-ı Kerim okurlar. <coughs> Bu ne? Değil mi? Mukabele. Yardımlaşma içerisindedir. Değil mi? Teyzelerin ya da işte oradaki hocalarımızdan biri okur, diğerleri takip eder. Cimrilikten uzak durmaktadır. Doğru. Daima dürüst bir yaşam sürerler. Doğru.
Şimdi diyor ki bu uygulamaya bakarak, yani buna göre yorumlayın. Dini değerlere önem verirler, doğru. Ama şimdi biz cimrilikle bu mukabeleyi yorumlayamayız. Yani parayla Kur'an okumanın ne alakası var, değil mi? Yardımlaşmıyorlar. Normal işte oturuyorlar, Kur'an takip ediyorlar. Dürüst bir yaşamla da ilgisi yok. Yani tabii ki bunu yapan insanlarda bu özellikler vardır. Ama bize bu kendi sadece bu olayla ilgili ne kısmına bize bahsettiğini söylüyor. Dini değerlere önem verdiklerini bize işaret eder. Ayet ve hadislerden hangisi Ramazan orucunun farz olduğunu kanıtlamaktadır demiş. Bakalım. Şüphesiz ki biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani burada yorumlayamayız. Artık içinizden kim bu aya Ramazan'a yetişirse onu oruçlu geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa başka günlerde sayısınca tutar. Bakın burada kesinlikle farz demiş çocuklar. Çünkü yapsın demiş. Yani Kur'an'da bize emir kılınmış. Hatta yapamazsan da başka bir zaman yap demiş. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Bu metinde boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Fıtır sadakası verecek olan Müslümanlar her yıl kim tarafından açıklanır? Yani bunlar ticaret olabilir mi sizce ya da Milli Eğitim? Tabii ki Diyanet İşleri Bakanlığı tarafından açıklanan miktara göre sadakalarını verirler. Kolay bir soruydu bizler için. Ramazan ayında Müslümanlar borcu olan kimselerin borçlarını ödemeye, ihtiyaç sahibi olan kimselerin ihtiyaçlarını karşılamak için Ramazan kolileri hazırlamaya özen gösterirler. Bu tutumun Müslümanlardaki hangi duyguyu geliştirdiği söylenebilir? Tabii ki, evet, siz söyleyin bakalım. Tabii ki kardeşlik. Yani burada saygı, adalet ya da dürüstlükle alakalı bir durum yok. Birbirimize destek olup Müslüman kardeşliği gözetiyoruz. Bu ayetteki altı çizili bölüm aşağıdaki oruç çeşitlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Onlar müminler, emanetleri en güzel şekilde korur, verdikleri sözleri de mutlaka yerine getirirler. Çocuklar kesinlikle adak orucu. Hatta böyle adak adamak vardır ya hani şöyle olursa, arabam olursa işte kurban keseceğim, arabam olursa şöyle yapacağım gibi. Burada da işte oruç tutuyorsun, yani söz veriyorsun ve işte adak orucu. Mesela diyelim işte şöyle şöyle yaptım, bir oruç tutacağım, adak adıyorsun. Adak mutlaka yerine getirilmeli. Sizlerin de eğer küçüksünüz gerçi ama ya da ailenizin en azından varsa mutlaka yerine getirsinler.
Rabbena duasının bu bölümü Allah'ın hangi sıfatıyla doğrudan ilişkilendirilebilir? Ey Rabbimiz! Bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. O ne kadar rahmetli, ne kadar merhametli değil mi çocuklar? O yüzden bizlere şefkat, merhamet göster diyoruz. Hazreti Davut ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakalım hadi bakalım neymiş? İsrailoğullarına peygamber olarak görevlendirilmiştir. Doğru. Geçim sağlamak için diğer peygamberler gibi çalışmış ve emek harcamıştır. Doğru. Kendisine Zebur isimli kutsal kitap indirilmiştir. Mescid-i Nebi'de Allah'a ibadet etmiş, insanları dinine davet etmiştir. Hayır çocuklar, bu Hazreti Davut ile ilgili değil. Başka bir peygamberimizle ilgili araştırın, bulun bakalım kimle ilgili. Size güveniyorum. Hadi bakalım. Bu metinde aşağıdaki uygulamalardan hangisine vurgu yapılmıştır? Ramazan ayını samimiyetle geçiren insanlar bu duygularını çocuklara da yaşatmak, onları Ramazan ayına ve oruca olan ilgilerini arttırmak için farklı uygulamalar geliştirmişlerdir. Biz bunu hemen, değil mi, denememizin yani yazılımızın başında zaten söylemiştik. Söyleyin hadi bakalım neydi bu? Tekne orucu, harikasınız. Sizi duydum. Biliyorum bildiğinizi. Sizler de daha ergenlik çağına erişmediyseniz eğer tekne orucu tutarak günlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bu ayetten Hazreti Davud ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Yani sadece ayete bakacağız ve oradan yorumlayacağız. Andolsun Davud'a tarafımızdan bir lütuf verdik. Ey dağlar, kuşların eşliğinde onunla birlikte tesbih edin dedik ve bütün vücudu örtecek zırhlar yap, işçilikte de ölçüyü tuttur diye demiri ona yumuşattık. Salih amel işleyin çünkü ben sizin yaptıklarınızı görürüm diye vahyettik. Demircilikle uğraşmıştır. Kesinlikle doğru. Allah'tan mesajlar almıştır. Kesinlikle doğru. Hem peygamber hem de kral olmuştur. Hayır, tabii ki böyle bir şeyden burada bahsetmiyor. Bu yüzden cevabımız Bursa olur. Bu durum hangisini sağlamaktadır diye yeni bir soru sormuş 18. soruda. Farz olan oruç hicri aylardan olan Ramazan ayında tutulmaktadır. Hicri takvim ile miladi takvim arasında da 10 günlük bir fark olduğu için Ramazan ayı miladi takvime göre her yıl 10 gün erken gelmektedir. Hatta değil mi, bazen yazın tutuyoruz, bazen kışın tutuyoruz, mevsimler değişiyor. Bazen yağmur yağıyor, bazen hava çok sıcak oluyor değil mi çocuklar? Değişiyor bazen. O yüzden bu bununla alakalı gördüğünüz gibi.
Orucun her mevsimde tutulabilmesi. Evet, zaten cevabımız hemen burada çıktı. Hicri takvimin değeriyle alakalı yok. Kafa karışıklığı hayır. Müslümanların Ramazan ayını daha fazla özlemesi, <laughs> bununla alakalı bir durum yok. Zaten her vakit aynı tutuyoruz. Sadece miladi takvime göre değişiyor. Her mevsimde tutulabiliyor. Senelerin dönümüne göre. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse ona oruçlunun sevabının aynısı verilir. Onun kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından hiçbir şey eksilmez. Ne kadar güzel. Rabbim hepimize yardım edebilmeyi, veren el olabilmeyi nasip eylesin. Yardımlaşmayı güçlendirir, birlik ve beraberliği sağlar, sosyal dayanışma yardımı oluşturur. Elbette bunların hepsini ne güzel elhamdülillah yapar, bizlere de yapmayı Rabbim nasip etsin inşallah. Rabbena duasının bu bölümünde aşağıdakilerden hangisi için dua edilmemiştir? Ey Rabbimiz! Ahirette hesabın görüleceği gün beni, annemi, babamı, tüm müminleri bağışla. Ebeveynler, anne, baba, dürüst kimseler, Müslümanlar, tüm müminler bakın, Allah'a inananlar, değil mi? Mümin, inanan. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. Dürüstlükle alakalı burada bir şey bahsetmemiş. Şunu diyebilirsiniz. Hocam müminler dürüst olmazlar mı? Çocuklar bazen maalesef insanlar olamıyorlar. Müslüman diye hani herkes doğru söyleyecek gibi bir yorum yapamayız. Yani tabii ki nasıl olmalı öyle olmalı. Hani keşke herkes öyle olsa ama bazen bazı insanlar bunu kullanabiliyorlar. O yüzden buna dikkat edelim. Tabii ki ama kesinlikle ne olmalı? Mümin dediğimiz, Müslüman dediğimiz bizler öyle olmalıyız, öyle yaşamalıyız. Rabbimizin dediği gibi. Ama maalesef bazen çevremizde görüyoruz. Buna uygun davranmıyorlar. O yüzden Ceyhan diyebiliriz. Bu denememiz yani bitmiş oldu yazılımız. İnşallah sınavınız çok güzel geçer. Sizleri kucaklıyorum. Sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere.